Merhaba, bugün ben size smear nedir, nasıl alınır, kimden alınır ve neden gereklidir onlardan bahsedeceğim. Smear, rahim ağzı kanseri taramasında kullandığımız hücre bazlı bir testtir. Rahim ağzı kanseri kadın kanserleri arasında taranabilen ve böylelikle önlenebilen tek kanserdir ve biz bunu smear sayesinde yapabiliyoruz. Smear'i peki kimlere alalım, ne zaman alalım, nasıl alalım? Smear'i cinsel aktivite başladıktan sonra her kadından her yıl almalıyız. Alma ideal koşullarda, ideal olarak kanamasız ve akıntısız bir dönemde ve 48 saat öncesine kadar cinsel birliktelik olmamış olması gerekiyor smear'i alabilmek için. Nerede alıyoruz? Normal jinekolojik masada muayene sırasında alıyoruz ve zannedildiğinin aksine acısız bir işlem. İşte vajinaya spekulumu yerleştirdikten sonra bir fırça yardımıyla orada dökülen hücreleri toplayıp onları patolojiye gönderiyoruz. Smear sonucu bize hücresel değişiklikleri gösteriyor. Hücresel düzensizlikleri ve enfeksiyonu gösterebildiği gibi kanser öncüsü lezyonları da saptayabiliyor ve bu kanser öncüsü lezyonları erken evrede, yani tedavi edilebilir bir evrede yakaladığı için rahim ağzı kanserini erken evrede tedavi edebiliyoruz. Smear'e son zamanlarda HPV taraması da eklenmeye başlandı. 30 yaşından sonraki hastalara beraberinde smear'le beraber HPV taraması da yapıyoruz. HPV nedir? HPV human papilloma virüsüdür. Yüzlerce çeşidi vardır. Genellikle cinsel yolla bulaşır. Bir kısmı tehlikesizdir ama bir kısmı rahim ağzı kanserine sebep olabilir. Bizim korktuğumuz da zaten bu rahim ağzı kanserine sebep olanlardır. HPV taramasıyla biz hastada HPV olup olmadığını tespit ederiz. Eğer HPV yoksa hastada ve smear testinde de herhangi bir hücresel bozukluk yoksa 5 yıl tarama süresini 5 yıla uzatabiliriz ve böylece bu hastanın 5 yıl boyunca rahim ağzı kanseri olmayacağını varsayabiliriz. Peki HPV pozitifse ne yapacağız? O zaman da ona bakacağız. Hangi tipinin pozitif olduğuna bakacağız. Eğer tipi yüksek riskli rahim ağzı kanserine sebep olabilecek tiplerden biri ise kolposkopi yapmamız gerekiyor. Kolposkopi denilen şey de rahim ağzının mikroskop altında büyütülerek boyanması ve şüphelenilen yerlerden biyopsi alınarak patolojiye gönderilmesidir. Ve patoloji sonucuna göre de eğer bir hücresel düzensizlik, bir kanser öncüsü lezyon saptanırsa ona göre tedavisini veriyoruz. Kısaca smear, cinsel aktif olan her kadından her yıl alınması gereklidir. Lütfen ihmal etmeyin.